Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Elif ve bugün Ocak ayında okumak istediğim kitapları konuşacağız hep beraber. Burada çok uzun zamandır okumak istediğim, bana çok önerilen, çok bahsedilen bir sürü kitap var. Bu kadarla benim için bu okunacaklar listesi birazcık daha hani hedef gibi düşünün. Arada başka kitaplar okuduğum çok oluyor, canım sıkılıyor, ondan ona geçiyorum ama özetle bu kitapları bu ay bitirmeyi çok istiyorum. Bitirirsem çok mutlu olurum. İlk kitabımız şu anda ortasında olduğum ve Aralık ayında hiç kitap okumadığım için, yani hiç okumadım değil, bu kitabı okudum. Sadece bitirecek kadar okuyamadım. O da Terk Edenler ve Kalanlar, Elena Ferrante'nin Napoli romanlarının üçüncü kitabı. Çok bahsettim zaten, uzatmayacağım ama bunu hala bitiremedim. Özet olarak konumuz o. Bugün ve yarın oturup bunu bitirmeyi umuyorum. Çok ihtiyacım var. Bir sonraki kitabımız Dünyanın Gözü, Robert Jordan'ın. Ben bu kitabın zaten yüzde ellisini okudum. Yarısına kadar falan geldim. Ama şöyle bir şey ki ben bu yarıya okudum, uzaklaştım, okudum, uzaklaştım, okudum, uzaklaştım gibi oldu. O yüzden çok bölük pörçük okudum. Baştan almayacağım tabii ki de böyle bir kitabı. Çoğu şeyi hatırlıyorum ama biraz adaptasyon süreci var. Sadece dün nöbette böyle e, aklıma geldi, tekrar okumak istediğimi fark ettim. O yüzden okumayı çok istiyorum. Çok heyecanlıyım Dünyanın Gözü için. Şey, Zaman Çarkı'yla ilgili hep çok harika şeyler duydum. Ya zaten Yüzüklerin Efendisi'nden sonra böyle kült kült, fantastik, epik seri dendiğinde akla gelen kitaplardan biri. Sonunda ben de bitirmek istiyorum en azından ilk kitabını. Bir diğer bu ay okum... Bu ayki kitapların teması şu arkadaşlar: keyif. Tamamen keyif. Hani böyle gerçekten derin bir anlam çıkarayım, hani şey yapayımdansa keyif almaya çalıştım. Sadece bir kitap burada hani biraz daha derin, gerçekçi bir kitap. Onun dışında hepsi keyif. Bir diğer okumak istediğim kitap Son Kıta. Ee, Disk Dünya serisinde Rincewind romanlarının sondan üçüncü kitabı. Bunu bitirip sonra da babam Muğla'ya geldiğinde ondan diğerlerini istemeyi umuyorum. Çok heyecanlıyım. Çok inanılmaz uzun zaman oldu benim için. İçinde ne bahsettiğini anlatmayacağım çünkü anlatamam. Her seferinde çok farklı maceralar yaşanıyor. Ama bilmiyorsanız Disk Dünya kırk veya kırk iki kitaplık bir fantastik seri. Ama her seri, yani bu seri, bu kadar kitabın hepsi aynı hikayeyi takip etmiyor. Aynı dünyadalar ama böyle altı yedi farklı karakteri takip ettiği veya aynı karakterleri takip ettiği, ayrıldığı yollar var bu serinin. Ben ilk e, kitabının başladığı yerde Rincewind romanlarıyla başladım. Bizim beceriksiz bir büyücümüz var Rincewind diye. Önce onun romanlarını bitirmek istiyorum.
Öyle. Bununla bitirme hedefimize daha çok yaklaşacağız. Ne zaman okusam inanılmaz keyif aldığım bir seri Disk Dünya. Benim en büyük çekiciliği bence o. Absürt komedi. Zaten dünyanın konsepti şu. Bir kaplumbağanın sırtında, sırtında dört tane filin tuttuğu bir disk şeklinde bir dünya. Bayağı gerçekten disk şeklinde. Yani absürtlüğü oradan belli. İçindeki hikayeler çok absürt. Her zaman belli bir mantığa varmıyor ama her zaman çok keyifli oluyor. O yüzden çok özledim. O saçmalığı çok özledim. Bir diğer okumak istediğim kitap Beyoğlu'nun En Güzel Abisi ve bu kitap benim e, kuzenimin eşinin İstanbul'a gittiğimde bana verdi. Ve imzalı. Bana neden bu kitapla güvendi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Ve çok heyecanlıyım. Bu kitap zaten Ahmet Ümit'ten bahsedildiğinde en çok duyduğum kitap Beyoğlu'nun En Güzel Abisiydi. Hep çok merak ettim. Bu sene, e, bu sene diyorum, bu ay aşırı bir polisiye gerilim okuyasım var. O yüzden de çok heyecanlıyım. Diğer okumak istediğim kitap Paris Apartmanı, Lucy Foley'in. Ben bunu yılbaşı için kendime hediye olarak aldım. Genel olarak böyle almak istediğim ama muhtemelen beğenmeyeceğim, muhtemelen beğenmeyeceğim diye düşündüğüm bazı kitaplar vardı. Özellikle de konu gerilim, ya gerilimden çok özellikle konu polisiye olduğunda veya bir dedektiflik romanı olduğunda çok ya çok beğeniyorsunuz ya hiç beğenmiyorsunuz. Ben arasını görmedim. Ya bir kitaba gerçekten çok hoşuma gidiyor, aşırı akıcı oluyor. Sonuçta çıkan açıklamalara falan gerçekten bayılıyorum. Ya da kitabı hiç sevmiyorum. Benim için siyah beyaz. O yüzden bu tarz kitapları alırken hep çok temkinli davranıyorum. Bu kitap hakkında çok yorum yapıldığını biliyorum ama hiçbir yorumu dinlemedim. Konusunu bilmiyorum, içeriğini bilmiyorum. Sevilecek mi, sevilmeyecek mi, sev-, sevilen bir kitap mı, sevilmeyen bir kitap mı bilmiyorum internette. Sadece kendim için denemek istedim. Hoşuma gitti kapak, kapağı falan. Öyle yani direkt elime atıp da okuyabileceğim bir e, polisiyem olsun istemiştim. O yüzden aldım. Ve okuyacağım bu ay. Ve son olarak bu ay okumak istediğim kitap, bu video birazcık kısa, kusura bakmayın. Daha yeni, e, yeni değil de hani bu sabah nöbetten çıktım geldim. İlk acil nöbetimi tuttum. Bir de birazcık kırığım. Ben triyajdaydım ve gelen hastaların muhtemelen yüzde sekseni gripti. En az yüz, en az, en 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 az ki yüz acil için az bir rakam. En az yüz tane grip hastasıyla böyle burun buruna gelmişimdir dün. Zaten hastaydım. Üstüne bir de böyle oldu. O yüzden biraz kırığım da. Ondan kısa kesiyorum bu videoyu, kusura bakmayın ama. Son olarak okumak istediğim kitap Bozkurt Kurdu. Bozkır Kurdu pardon. Bozkır, Bozkurt Kurdu. Bozkır Kurdu Hermann Hesse'nin. Bu kitap benim Almanca öğretmenimin en sevdiği kitap. Kendisi tabii ki de Almancasını <laughs> okumuş ama ben Türkçesiyle yetinebiliyorum ancak. Ve çok merak ediyorum. Çok ne inanılmaz onun için değerli olduğundan çok bahsetti. Almanca öğretmenim de benim gibi kitap kurdu. O yüzden çok güzel muhabbetler edebiliyoruz kitaplar üstüne. Ve kendisi çok önerdiği için almak istedim. Baktım bu ay full keyif kitapları almışım. Arada hani biraz daha anlam arayışına gireceğim, biraz daha edebi olarak incelemek isteyeceğim, biraz da içine dalmak isteyeceğim bir kitap koymak istedim. Elena Ferrante de öyle bir kitap ama hani siz beni anladınız. Ee, o yüzden de hem inceyken bunu seçtim. Çünkü ne kadar vaktim olacağını gerçekçi olarak bilemiyorum. Üç günde bir yirmi dört saatlik nöbetlerimiz var. Ee, bir bakacağım. Eğer ay içinde baktım gerçekten çok kitap okuyacak vaktim var. Ona göre adapte oluruz. Ayrıca çok yakın bir zamanda da maraton geliyor. Merak etmeyin. Ee, şu anda maraton yapmak için gerçekten vaktim var. Planladım. Hepsi hazır. Çok heyecanlıyım. Siz hiç merak etmeyin, maratonda gelecek. Ve maratonda bu kitapları Paris Apartmanı dışında bu kitaplardan bir tanesini görmeyeceksinizdir muhtemelen. Başka kitaplar getireceğim maratona. Öyle. Bu kısa ve tatlı videoyu, inşallah tatlıdır. <laughs> Bu kısa videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kusura bakmayın, dediğim gibi daha uzun bir video gelecek. Planladım. Sadece taşınma telaşıdır, hastalıktır, nöbetlerdir derken gerçekten koşturmacalıyım sürekli. Sakinleşmeye çalışıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ocak ayında sizler neler okumak istiyorsunuz? Lütfen paylaşın. Ocak ayında ne tarz kitaplar düşünüyorsunuz? Ben bu ayı normalde daha derin kitaplara ayırırdım ama belki keyfim yerinde olduğu içindir. Full fantastik ve keyif odaklı bakmak istedim bu aya. Siz nasıl düşünüyorsunuz Ocak ayı için? Lütfen videonun yorumlarını da paylaşın. Yorumlarınızı her zaman okuyorum. Sizlerle konuşmayı çok seviyorum ve çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.